Herkese merhaba. Bilim dünyasının ilişkiler üzerine uzun yıllardır yaptığı araştırmalar sonucu dört temel problem davranışı ortaya çıkıyor. Biz bunlara mahşerin dört atlısı diyoruz. Bunlar eleştiri, aşağılama, savunmaya geçme ve duvar örme olarak ifade ediliyor. Bunlardan eleştiri ve aşağılama daha çok tartışmanın giriş kısmında yer alırken duvar örme ve savunmaya geçme ise sert başlangıçlara verilen yapıcı olmaktan uzak tepkilerdir. Bunlardan eleştiri savunma döngüsüne dönüşürken aşağılama ise duvar örme döngüsüne dönüşür. Eleştiri ve savunma döngüsünde kişi eleştiriye sert başlar, karşıdaki kişi ise onu anlamaya çalışmak, neye ihtiyacı olduğuna bakmak yerine daha çok savunmaya geçer ve iletişimi savunma döngüsüne dönüştürür. Aşağılama ve duvar örme döngüsünde ise kişi aşağılamayla başlar, karşıdaki kişi aslında sakin görünse de içinde fırtınalar kopar ve kendini kapatır. Bu şekilde iletişimi bir döngüye dönüştürür. Peki bu döngülere hiç girmemek veya bu döngülere girdiğimizde döngüleri kırabilmek için neler yapabiliriz? Öncelikle eleştiriye yumuşak başlamalıyız. Olumlu ve yapıcı bir dil kullanmaya özen göstermeliyiz. Ben diline uygun cümleler kullanmalıyız. Savunmaya geçmek yerine ise daha çok sorumluluk alarak bir dahaki sefere neyi farklı yapabileceğimizi düşünerek neyi farklı yaparsam bu durumdan kurtulurum, bu durumun ortaya çıkmasında benim payım nedir, ne yaparsam bu durum değişir gibi öz eleştiri cümleleri burada döngüyü kırabilmek için işimize yarayabilir. Aşağılamak yerine ise çiftlerin daha çok birbirini takdir etmesi duvar örme örüntüsünü bozar. Unutmayalım ki duvar örme uzun, orta ve uzun vadede anksiyeteye ve tükenmişliğe yol açabilir. Bu sebeple duvar örme örüntüsünü bozmakla beraber çiftlerin birbirini memnun etme rekabetine girmesini sağlamalıyız. Çiftlerin birbirini memnun etme rekabeti aslında istenen bir şeydir. Duvar örmenin panzehiri ise kişinin kendini bedensel olarak rahatlatmasıdır. Kişi kendini bedensel olarak nasıl rahatlatabilir? Bunu nefes egzersizleriyle, bisiklet sürerek, yürüyüş yaparak sağlayabilir.